Evet arkadaşlar, Mersin Erdemli'ye bağlı Komaçlı Köyü diye bir yer var. Oraya geldik. Burada saklı şelale varmış. Hakikaten saklıymış yani. Burayı aslında navigasyon üzerinden gelirsen çok uzatıyor. Ama biz köy içinden geldik direkt navigasyon üzerinden. Daha kısa, yarı yarıya kısa bir şelale. Ailece geldik ve bizden başka kimse yok. Evet, gördüğünüz gibi Ankara'dan bir iki misafir vardı. Onlar gitmişler. Her sene tatilimize bir şelale ekliyoruz. Bu da böyle on üzerinden on verebileceğim şelalelerden birisi. Evet, kayaların yüzünden dökülen şelaleler. Karşıdan akan dere gibi bir şey. Şelaleyi dolduruyor. Ve tertemiz besberrak suyu var. Evet, gördüğünüz gibi. Evet, gördüğünüz gibi mükemmel. Evet, mükemmel değil mi? <laughs>